Muzcu, muzcu, muzcu. Ya ben muzu satamadım ya. Muzum ne kadar güzel, baksanıza. Buyurun. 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 Muzlar. Hadi birisi gelsin muz alsın ya. 2 saatte bekliyorum.
Baba, ya benim canım çok muz istedi ya.
Efendim?
Şuralarda bir muzcu olacaktı ama.
Aa, hadi gel bir bakalım. Tamam, şurada köşede bir muzcu vardı. O çok güzel muzlar satıyor.
Tamam.
Bir bakalım. Muz kaldıysa yeriz. Aa!
Merhaba.
Muzcu.
Hı, efendim.
Muzlar ne kadar güzel görünüyor.
Evet.
Evet ya, 3 tane kalmış.
3 tane kalmış.
Evet.
Biri benim, biri Melis'in.
Evet.
Bir tanesi de belki senin olur. Sen yememişsindir.
Hı hı, evet.
Oo, bu kadar muz hepimiz için yeterli bence.
Evet.
Açıp yiyelim o zaman.
Açıp yiyelim mi?
Evet.
Yiyelim.
Tamam, hepimize birer tane düştü. Tamam o zaman. İlk önce biz yiyelim istiyorsan muzcu. Tamam.
Dur dur, aklıma bir şey geldi, dur.
Ne oldu?
Vermek istemiyor musun yoksa?
Hayır, sürprizim var benim.
Aa, sürprizin mi var? Sürprizi varmış Melis.
Ne sürprizi ya?
Ben de şaşırdım.
Evet.
Muzdan ne sürpriz olabilir ki acaba?
Evet, muzdan ne olur ya?
Olur.
Olur mu?
Evet.
Ne yapacaksın peki? Ama sürpriz değil mi? Söylenmez.
Evet, hayır.
Şimdi biz o zaman göreceğiz sürprizi demek ki.
Tamam.
Çok sabırsızlanıyorum Melis ya. Acaba ne yaptı ki?
Bakalım.
Ne sürpriz yaptın bize?
Söylemem.
Söylemeyecek misin? Tamam, oldu.
Durun. Tatlı bir muzlar geliyor.
Ah! Muzu mavi yaptın muzcu.
Evet.
Evet.
Wow. İnanamıyorum. Mavi muz olur mu?
Baba, muz mavi olur mu ya?
Gerçekten mavi. Sen de bak Melis.
Nasıl ya?
Bunu nasıl yaptın?
Başka da muzlar.
Yaparım.
Ya öbürlerinin de renklerini değiştirebilir misin?
Evet. Tabii ki de.
Aa, bunların tadı daha mı lezzetli?
Evet.
Tamam, öbürlerini de hadi o zaman istiyoruz ne olur. Hadi şu ortadakini de değiştir.
Bunu da yap. İpek.
Gözlerime inanamıyorum.
O ne ya?
Mor yaptı.
Mor yaptı.
Gerçek, bakın elliyorum.
Evet.
Muzcu amca sen nasıl yaptın? Bak Melis, buna da bak. Mor muz.
Nasıl ya?
Mor muz. Senin kazağının rengine gelmiş neredeyse.
Mora benziyor.
Mor, evet mor, rengi mor. Bunların tatları daha mı güzel?
Evet.
Ama nasıl yaptığını hala inanamıyorum.
Evet ya, böyle muz yoktu ya.
Ya harika ya. Hadi hadi. Bağıralım da üçüncüsünü de yapsın Melis.
Evet.
Üçüncü muzu değiştir.
Evet.
Bunu da değiştir. Değiştirebilir misin?
Değişti.
Hadi onu da değiştir. Hadi.
Wow! Turuncu muz geldi. Turuncu muz. Şunun rengine bakın. Şunun rengine bakın. Turuncu muz geldi. Muzcu. Sen nasıl bir muzcusun ya? Rengarenk. Ya sihirli muz mu bunlar?
Sihirli muz gibi.
Evet.
Yani gerçekten bakın, hayır sihirli de değil. Gerçek yani. Gerçekten muz. Tadını da bakarız, yeriz. Gerçek olup olmadığını anlarız değil mi?
Evet.
Başka bir son numaran daha var mı? Hiç olmayan muzu.
Var.
Belki çıkartabilir.
Var var.
Bunları yapan onu da yapar.
Evet evet.
Şu anda ortada hiçbir muz yok. Üçünün de rengini değiştirdin.
Evet.
Peki böyle bu renkleri tek tek yapıyorsun. Karışık peki yapabilir misin? İki renkli yapabilir misin?
Evet, iki renkli, bir arkada
Tamam.
Ne renk olsun?
bir ön.
Ne renk yapsın?
Yeşil olsun üst tarafı.
Yeşil. Yarısını yeşil. O zaman yarısını da ben kırmızı istiyorum. Yarısını yeşil, yarısını kırmızı yap da görelim. Bunları yaptın.
Hadi.
Bak burada rengarenk mavi muz, mor muz, turuncu muz.
Hadi bakalım nasıl yapacaksın? Hoş mu?
Şimdi de ikisini karışık muz. Acaba yapabilecek misin?
Bakalım yapacak.
Evet.
Yoksa arkanda hazırlık yapıyorsun. Dön bakayım arkanı.
Dön bakayım dön.
Bir dön bakalım, dön. Aa, arkasında yok. Arkasında yok Melis. Bir daha dön. Üstünü ara.
Dön.
Bence üstünü ara. Bir yerlerden bir numara yapabilir.
Gel bakalım gerçekten.
Bir bakalım. Bir bakalım. Bir bak bakalım. Bir bak bakalım. Evet. Evet. Hiçbir yerinde bir şey yok değil mi?
Evet.
Yok.
Tamam. O zaman bekliyoruz.
Evet hadi çıkar.
Tamam.
Çıkarsın mı?
Evet.
Tamam. 3, 2, 1, 0.
2, 1, 0.
Alın bakalım.
Nasıl ya?
Oh! Oo, inanamıyorum. Yarısı yeşil, yarısı kırmızı mum.
Yeşil, kırmızı. Nasıl yaptın ya?
Muzcu, ya sen nasıl bir muz yapıyorsun böyle?
<laughs>
İnanamıyorum. Yani iki renkliyi hiç görmemiştim. Bunları da görmemiştik ama onu da koydu ortaya.
Nasıl yaptı ya?
4 tane muz. Harika. Üçü ayrı ayrı ve bir tanesi de bakayım. Bakayım buna bir şey mi yaptın acaba ya?
Yo.
Buna da bakıyorum. Ya hakikaten yarısı yeşil, yarısı kırmızı. Yarı yarıya böyle renkli muzlar.
O zaman her gün muz yeriz.
Her gün muz yiyelim biz. Her gün bir tane bir renk muz yiyelim.
Evet.
Tamam mı? Öyle yapalım. Acaba yiyip bir tanesinin tadına baksak mı? Gerçek mi diye.
Tamam. Ben de yiyebilir miyim?
Bir şey olur mu baba?
Bir şey olmaz. Gerçek olup olmadığını anlayacağız. Mesela turuncudan başla.
Yiyeyim mi?
Turuncuyu bir ye bakalım. Oradan bir aç bakalım. Bakın açıyor.
Ben sana
Bakın aç.
İçi
yardım edeyim.
Aa, içi normal.
normal.
Gerçekten turuncu muz.
<laughs> Çok komik ya.
Turuncu muz. Bir ısır tadına bak.
Dur açayım.
Ben bakabilir miyim?
Muz çok faydalıdır. Tabii sen de maviyi.
Evet, ben çok seviyorum.
Sen de bir tane maviyi ye.
Tamam, sen de evet mavi muzu aç. Muzcu. Aa, gerçekten. Gerçekten muz. Bakayım. İnanamıyorum. Turuncu muz yiyor Melis. Muzcu. Sen de kendi muzunu ye bakalım, mavi muzu. Ye bakalım. Güzel mi? Mavi muz. Mavi muzun tadı nasıl muzcu? Güzel mi? İyi mi? Seninki nasıl? Turuncu muz. Ya ben de şu iki renkli muzun tadına bakmak istiyorum. Yarısı yeşil, yarısı kırmızı. Bunun da herhalde tadı karışık olabilir. Bunun da güzel olabilir. Bir bakayım ben de, bir soyayım. Bu da harikaymış ya. Ya hepsi birbirinden güzel gerçekten. Ya harikaymış. Hem de yarısı böyle tap tatlı, öbür tarafı da ballı gibi. İkisi de birbirinden güzelmiş. Bir tane kaldı. Onu kime veririz? Onu da anneye götürürüz.
Evet.
Olur mu? Bunu da, bu mor muzu da anneye götürürüz. O zaman bunu alalım. Muzcu, bu biz mor muzu alıyoruz. Anneye götürüyoruz. Hepsi birbirinden güzel. O da çok şaşıracak eminim. Hadi gidelim Melis.
Tamam.
Görüşürüz muzcu.
Bye bye.